Bademler şu anda yaklaşık 3000 nüfusa sahip bir köy. Ama tabii ki bu sadece köye yerleşik olarak kalmıyor. Çünkü çok göç aldı Bademler. Bizim köyümüzün belli bir kısmının imara açılmasıyla beraber bu göç çok hızlandı. Yani bugün rakamı vermek gerekirse 3'te 1 oranda köylüdür yani. Gerisi sonradan yerleşen insanlardır. Bademler ilk kuruluş tarihi olaraktan 1830'lara dayanıyor. O zamanlar tabii ki göçebe hayatı yaşayan bir kültüre sahibiz. 1830 yıllarında ilk Ulamış'ın oralara bir yere geliyor bizim ilk gelen aileler. Oraya gelince diyorlar ki siz karşıdaki badem ağaçlarının yanına gidin. Orada su da var. Yerleşim daha kolay olur deyip buraya yönlendiriliyor ve buraya yerleşiyorlar. Adı da bildiğimiz kadarıyla oradan Bademler kalıyor.
Dedelerimizden duyduğumuz şekliyle Bademlerin buraya gelmesinin sebebi İran Horasan'dan başlayan bir yolculuk. İran Horasan'dan Erzurum Horasan'a geliyorlar. Erzurum Horasan'da ikiye ayrılıyorlar. Bir kısım Güneydoğu, Doğu Anadolu'nun güneyinden Akdeniz, Abdal Musa'nın oradan bu tarafa, diğeri İç Anadolu'nun kuzeyinden Karadeniz Marmara'ya gidiyorlar. O bölümdekilere Çepni de diyorlar. Bu bölgeye gelenlere işte Alevi tamamı, Tahtacı Alevisi. Tahtacılık kelimesinin anlamı o dönemde kimliklerini gizlemek için dağlarda ağaç topaç işi yapmışlar. Tahtacı oradan geliyor. Eğer balıkçılık yapsalardı, halıcılık yapsalardı belki halıcı diyecekler.
Biz de 1800'lere kadar göçebe hayatı yaşayan bir topluluğun üyesiyiz. Buraya da işte 200 yıl önce gelmişiz. Bizden sonra gelenler olmuş tabii ki. Halen de devam ediyor. Çünkü göç alan bir bölge. Yani rantı yüksek bir bölgede yaşıyoruz. İşte doğal güzelliklerini de buna katarsak her taraftan göç alabiliyor. Göç aslında ilk zamanlarda göç vermeye başlamış köy. Yani işte 1950'ler, 60'larda falan göç veriyor. Dışarıya çalışmaya gidiyor insanlar.
Özellikle Almanya'ya. Yani Almanya'da bir göç. Sonuçta köyün yarısı neredeyse Almanya'ya göç etmiş. Yarısı kalmış. Ama 70'lerden sonra belki biraz da 60-70 işte aralarında ilk dışarıdan göçler köye gelmeye başlamış.
27 sene oldu bizim yani buradan olmamız. 2001'den biz temelli İstanbul'dan İzmir'e yerleştik ama öncesi de gelip gidiyorduk. Bir ara Kuşadası'ndan bizim işimiz vardı. Metin amca Kuşadası'na direkt geçti. Ben köye ablamın görmeye geldim. Gelince işte bu köprü başından indim. Bekçi vardı. Bekçinin adı galiba Murtuza. Yani öyle diyorlar. Gene de yalan olmasın. Beni durdurdu. Nereye gidiyorsun? Dedim Bademler'e gidiyorum. Alevi misin, Sünni misin diye sormuştu ve ben çok böyle bir hem mutlu olmuştum hem de çok garipsemiştim ben. Aleviysem sana ne, Sünniysem sana ne demiştim ben. O zaman sen Aleviysen köye gireceksin, Sünniysen giremezsin. Ben de o zaman çok mutlulukla ben Aleviyim dedim. Köye çıkmam gerekiyor, ablam burada. Tamam dedi o zaman. Bana çok güzel bir yol gösterdi. Direkt yukarı çık dedi köyden. Sana yardımcı olacaklar dediler. Gittim, gerçekten de çok mutlu oldum. Yani dışarıda gelenleri çok güzel benimsiyorlar. Aralarına sevgiyle ama herkesi değil.
Biz yaşlılarımızdan duyduk, hiçbir şekilde öyle bir olay yok. Hatta o dönemde Yunan diyoruz ya, Yunanlara halk dilinde cavur denir. İç içe yaşamışlar. Bugün bile birçok yerleşim yerleri onların isimleriyle Soçi'nin tarla, işte Yorgi'yi bilmiyorum, Cavur'u bilmiyorum, Yorgi'yi bilmiyorum. Onlarla iç içe yaşamışız. Birçok kültürü onlardan almışız. Düşün ki Müslüman olmayan bir toplumla iç içe yaşıyor. Orada o kesinlikle öyle bir olay yok. Ama şöyle bir şey oldu. Eskiden oluyordu. Yani biraz hızlı geçmiş gibi olduk ama Bademler Köy Tiyatrosu 1927'lerde başlayınca o zaman tiyatroda işte bayan oynatıyorlar vesairesi, öyle dedikodular. Ama zaman içinde onu söyleyen civar köydekiler bir sonraki tiyatro gösterisinde en önde seyretmeye başladılar.
İşte ilk gelenler benim bildiğim Ağrı'dan gelenler var, Malatya'dan gelenler var. İlk bunlar galiba.
Kültürel yapısını bildiği halde mi geliyorlar yoksa genelde?
Yok yok, işte Malatya'dan gelenler aynı kültürden.
Evet.
Alevi zaten onlar da. Ama Ağrı'dan gelenler farklı.
Evet.
Fedakarlık yapıyorlar. Yani işte namaz kılıyorsa kılmıyormuş gibi davranıyor. Ya da işte buna benzer şeyler. Buraya ayak uydurmaya çalışıyor çünkü mecbur. Geriye dönme şansı yok. Çoluk çocuk gelmişler buraya.
Bir göz odadan başlamışlar. Şu anda durumları iyi olsa bile başlangıç o şekilde olmuş.
2 yaşında falan geldim Bademler'e. 45 yıl falan oluyor tabii.
Nereden geldiniz? Aksaray'dan.
Yok hayır, Aksaray'dan Sığacık, Sığacık'tan Naldere, Naldere'den Bademler yaptık. Bayağı bir gezdik.
Güzel.
Birincisi Alevi olması. Biz de Alevi bir aileyiz. İkincisi de köy olması. Çünkü benim babamın bir mesleği yoktu. Yani rençberdi, çiftçiydi. Nerede olursa orada çalışıyordu. Biz Bademler'e geldiğimizde iki tane yabancı aile vardı. Bir Türkan ablalar vardı, bir İkbal teyzeler vardı. İkbal teyzeler Yozgatlı, Türkan ablalar Tunceliydi. Biz üçüncü olarak, Niğde olarak biz geldik. O zamanlar durum biraz daha farklıydı. Şimdi çok ılımlı herkes. Yerli yabancı ayrım yok şu anda. Eskiden çok vardı. Dağdan geldiler, bağdakini kovuyorlar gibi çok şeyler söylüyorlardı o zamanlar. Yani biz bayağı bir yerli yabancı ayrımına maruz kaldık.
İstanbul'dan geldim. 2 yıl oldu ben buraya geleli. Bu kafede de bir yıldır çalışıyorum. İçine kapalı değiller, hatta daha böyle dışa dönükler. Hani çok sevecenler. İlk defa geldiğimde bile hani sen kimlerdensin, ne yapıyorsun, buraya burada mı çalışıyorsun deyip çok soran oldu. Yani hani bir şey yapıyorlar, getiriyorlar, ne bileyim ekmek getiriyorlar, yemek getiriyorlar. Hani hiç tanımadıkları hale de yapıyorlar bunu. Bir de çok methettiler hani işte okuyan çok oranı yüksek, tiyatrosu olan, hani çok sevilen bir yer olduğu için. Burada babam ev aldı. Buraya taşınma şeyi duyduk. Çok sevdik yani buraları. Ha sen de mi Alevisin deyince daha bir sıcak yaklaşıyorlar tabii ki. Hani kendi insanı gibi olmuyor şey. Dışarıdan gelenler de bence hiç şey yaptıkları falan yok. Hani evlerinde ağırlıyorlar. Mesela biz buraya ilk ev almaya geldiğimizde Metin amcalar bizi 15 gün ağırladılar. Hani hiç tanımıyorlar. Yedirdiler, içirdiler. Hani çok bence açık bir köy yani. Hani şey yapan bir köy değil yani. Kapalı değil. Hani herkese bir şey davranıyorlar.
Ya her yerde şimdi bu bahçemin içinde dışarıdan biri gelip bir şey yapmak istediği zaman belki ben de müdahale edebilirim. O da belki öyle bir ki o da öyle kayda değer bir şey yaşamadım. İnsanlar kucakladı bizi, sevdiler bizi. Kafede beraber oturduk, çay kahve içtik. Mesela pişti oynardık falan, böyle çok gülerdik, eğlenirdik. Çaylar içilirdi, sohbetler yapılırdı. Bir Nedim amcamız vardı, Şambali diye bir tatlı yapardı. O da rahmetlik oldu. O her akşam bir tepsi tatlısını getirirdi kafenin önüne. Orada hemen satılırdı, yerlerdi. Nedim amca da böyle bir güzel incecik bıyıkları vardı. Böyle nur içinde yatsın. Ben çok severdim onu. Hemen Metin geldim derdi. Tatlımızı yerdik, çayları ikram ederdim ben. Sonra dağılırdık. Şöyle aslında cahil insanlar buraya gelmiyor. Aklı başında düzgün, donanımlı insanlar buraya geliyor.
O donanımlı insanlar da burada zaten iç içe yaşamayı seviyor.
Ama buraya gelen de şu tarafı çok güzel, köye uyuyor. Yani köy halkına gerçekten uyuyor. Hani Kürdü olsun, Alevisi olsun, dışarıda gelen, göç alan kim olursa olsun, hani gerçekten buraya uyum sağlıyor.
10 yıldır, hatta son 15 yıldır dışarıdan da yabancılar geliyor. Ama gelenlerin zaten büyük bir kısmı da Alevi ve demokrat insanlar. Buranın yapısına uyuyor. Zaten genelde yapısını bilenler geliyor. Hani dışarıdan gelenler de buranın yapısını bildikleri için onun için geliyorlar. İlk taşındığımızda, buraya ilk taşındığımda biri bana dedi ki dışarıdan gelenler kraldan çok kralcı oluyorlar. Bana bu lafı söylemişti şu komşum. Biz dedi bademlerde oturuyoruz ama onlar geldi mi daha çok bademlerle oluyorlar, daha çok şey yapıyorlar dedi.
Genel olarak Bademler Köyü'nün açık olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok uzun yıllardır göç alıyor. Biliyorlar dışarıdan gelenleri. Bize böyle bir de yabancı diyorlar ama bu göçe açık ve genel olarak kabullenici bir yer olduğunu görüyorum. İşletme açtıktan sonra şöyle bir şey oldu. Bizim kafemiz biraz <laughs> bademlerin gerçekliğinden biraz farklı. Buradaki insanların, yani yaşayan insanların çok ciddi oranda genç göçü vermiş köylerden bir tanesi. Hemen hemen hepsi öyle. Yaşlı nüfus çok fazla. Yaşlı nüfusta da biraz tabii konservatif bir yapı var. Daha çok yani köyün burayı bir kafe olarak benimsemesi, misafirlerini buraya getirmesi, o çok güzel bir şey. İşte bizim köyümüzde bir kafe var, ben sizi oraya götüreyim demesi, o yaklaşık bir yılı aldı.
Bizim köyümüzün belli bir kısmının imara açılmasıyla beraber bu göç çok hızlandı. Yani bugün rakam vermek gerekirse 3'te 1 oranda köylüdür yani. Gerisi sonradan yerleşen insanlardır.
Gelenler bana göre daha çok artık bademleri koruyorlar gibime geldi benim. Çünkü onlar şöyle, gördüğüm kadarıyla hepsi arazilerini artık satıyor. Dışarıdan gelen de satın alıyor. Tabii ki bu bir süre sonra bademlerin artık eski özelliklerini yitirmesine sebep oluyor. Ama bana göre gelen yabancıların birçoğu da bademleri koruyor.
Şöyle, o gelen insanın kendi içinde getirdikleriyle ilgili bir şey. Mesela biz geldiğimizde 10 yıldır burada yaşayanlar vardı. Ben hala meydanda görmüyorum bazılarını. Biz buraya geldiğimiz zaman zaten doğanın içinde olalım, çiçekle böcekle oynayalım, organik beslenelim diyen bir zümrenin elemanı olarak gelmedik biz. Biz bu sosyal yapıyı kabul ederek ve bu sosyal yapının içerisinde kendimize bir yer bulacağımızı düşünerek geldik.
Şimdi şöyle bir köy olarak bakmamak gerekiyor buna. Türkiye olarak bakmak gerekiyor. Şimdi Planlı bir yerleşik düzen yok. İnsanların bütün hayatı bizim şansa bağlı. Yani burada aslında bu kadar göç gelmesi, şöyle söyleyeyim yanlış anlaşılmazsa eğer, Bademler bir kültürü temsil ediyor burada. Şimdi hiçbir zaman insan, ırk, mezhep, din falan ayrım yapmam ben. Ama düşünecek olursanız bir köyün belli bir kısmının büyükşehir tarafından imara açılırken yerelde o yerleşkedeki insanlara sorulması lazım.
Hı.
Şimdi buraya yaklaşık 10 bin, 15 bin civarında bir imar verildi. Yani 10-15 bin bina yapılacak. Bu birer kişi olarak düşünseniz 15 bin kişi. Bunların çalışanı falan deseniz 30 bin kişi. Ama dörder kişi hesaplarsanız bu 60-70 bin kişiye kadar çıkıyor. Şimdi Bademler köy yerleşik alanı olaraktan biz tabii ki göç almak zorundayız. Alırız da yani çünkü dünya değişiyor.
Hı hı.
Yani bu şekilde kalması zor.
Hı hı.
Ama bir kültürün yozlaşmasına sebep oluyor bunlar.
Hı.
Yani bunu iyi irdelemek gerekiyor bence.
Hı hı.
Bir tek Bademler için söylemiyorum. Diğer kültürler de var bizim.
Hı.
Yani Türkiye çok renkli bir ülke. Bunların gözetilmesi gerekiyor bir şehirleşme planı yapılırken.
Hı hı.
Ama maalesef Türkiye'de her şey rastgele yapılıyor.
Buradaki olay siyasi olmaktan çok, buradaki olay buradaki toprakların çok değerlenmesi. İnsanların yaşam tarzı olarak, doğal olarak, kendilerini ifade edebilecekleri bir yer olarak çok yoğun bir göç alması ve buradaki arazilerin inanılmaz fiyatlara, köylünün reddedemeyeceği rakamlara gelmesi.
Hı hı.
En büyük parametremiz burada bu.
Hı.
Siz satmayacaksınız ürün şeyinizi, toprağınızı satmayacaksınız. Yabancılar da gelmeyecek. Bu kadar basit yani. Eskiden mesela biri gelip burada arazi aldığında soruyorlarmış sen necisin, sen kimsin, ona göre arazi satılıyormuş ama şimdi herkese arazi satılıyor.
Hı.
Şimdi de o eleştiriliyor. Yani hani ortada bir çelişki var ama o çelişkiyi ben de anlayamadım açıkçası.
Kültür Sanat Derneği şeye çıktı, ilana çıktı.
Hı hı.
Hem tiyatro için, biliyorsunuz burada çok köklü bir tiyatro geçmişi var, 90 yıllık bir köy tiyatrosu geçmişi var. Bir sonraki oyun için gönüllü arandı ilanına çıktı.
Hı hı.
10 kişi başvurdu, 9'u dışarıdan gelenler gelmediler. Köyde yaşayanlar.
Evet.
Aynı şey halk oyunlarında oldu. 5 kişi geldi, 5'i de daha sonra taşınanlardan oldu.
Dışarıda.
Yani bunu yaşayacaklar eğer olursa dışarıdan gelenler yaşatacaklar.
Evet.
Çünkü çok bilinçli bir göç alıyor buralar. Yani köy kültürünün bitip bitmeyeceğini bilmiyorum. Dediğim gibi bu onların onu koruma motivasyonuna bağlı. Ne kadar korumak istiyorlar?
Evet.
Dışarıdan gelenler var, siz niye bu gelenekleri yaptınız biraz önce dediğim gibi demiyorlar. Bunları görmek, bunları yaşamak için geliyorlar zaten.
Evet. Evet.
Onlar yüzünden bitmeyecek bu. Ama bir noktada bence nüfus anlamında evet gerçekten dışarıdan gelenler köyün nüfusunu geçecektir diye düşünüyorum.
Hı. Evet.
Yani bu sadece bu köye özel bir şey de değildir diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Evet.
Türkiye'nin hemen her yerinde karşılaşılabilecek bir şey. Ama dediğim gibi dışarıdan gelenler yüzünden bitmeyecek. Siz koruyamadığınız için bitecek.
Evet.
Siz, sizin çocuklarınız, sizin torunlarınız ve bunları korumak için aslında örgütlü bir köy. 2 tane vakıf, 3 tane dernek, okul aile birlikleri, Kültür Sanat Derneği, inanılmaz örgütlü yapılar var.
Evet.
Ama siz bunları koruduğunuz sürece varlar.
Gelen kişi köyden tutup da bir kediye köpeğe zehirlemediği müddetçe, katliam yapmadığı, ağaç kesmediği müddetçe bence daha fazla gelsin.
Hoş geldiniz, şudur budur. Dedi işte buraya cami yapılması isteniyormuş da falan. O nedenle geldik. Dedim olabilir yani ama ben böyle bir gerek olduğunu düşünmüyorum.
Düşünmüyorum.
Ama isteyen varsa ama bizim de şartlarımız var. Bizde camiden önce bizde sağlık ocağımız yok. Yapılmalı. Ortaokulumuz olmalı. Bunlar yapıldıktan sonra da köye sorulmalı. Bir referandum isteniyor mu, istenmiyor mu? Ondan sonra gündeme gelmeli ve bir şartımız daha var dedim. Bir şartımız daha var. Türkçe olsun dedim her şey. Arapça anlamıyoruz biz. Bilmediğin şey hakkında hüküm verme diye. Kur'an'da da dedim böyle bir geçiyor. Ayet bilmediğin şey hakkında hüküm verme. Bilmiyoruz biz, Arapça bilmiyoruz. Ne yapacağız? Amin amin, neye göre amin diyeceğiz? Türkçe olsun her şey dedim. Ona bizim yetkimiz yok dedi. O zaman kusura bakmayın dedim. Bizim de şu anda böyle bir şeye ihtiyacımız yok.
Evet.
Yani gittiğin yerin bir gözü körse sen de bir gözünü çıkar der diye bir atasözü vardır. Yani buradaki yaşam şekli de bozulmasın yani.
Hı hı.
Ben hep söylüyorum, ben buyum ya, benim yaşam şekli bu. Ne hükümet ne devlet beni değiştirmesin. Ha benim yapmam gereken ne varsa onu söylesin.
Hı hı.
Ama beni değiştirmesin. Ben memnunum.
Hı.
Bu yaşamımdan <laughs> memnunum ya. Ben böyle olmaktan memnunum.
Evet.
O zaman kimse zorlamasın beni.
Bir kültür çatışması olabilir.
Hı hı.
Bu normaldir de. Yani bugün ne olursa olsun birebir uyması çok zordur. Ama şu anda dediğim gibi çağdaş bir dünyada yaşıyoruz. İnsanların, herkesin kendi kültürünü sonuna kadar yaşaması ama bu sorunları da ortak hissedip çözüme beraber uğraşması gerekiyor.